31 Mart'ta yerel seçimlere gidiyoruz. Öncelikle ben geçtiğimiz yıl Mayıs ayında yaptığımız genel seçimlerde, meclis seçimlerinde ve başkanlık seçiminde Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakımıza bizlere verdiğiniz destek için Sancak halkına, Bingöl halkına şükranlarımı sunuyorum. Allah sizden razı olsun diyorum. Geçen yıl çok önemli bir tarihi bir seçim yaşadık. Seçimden sonra da çok şükür siyasi istikrar ve güven ortamı pekişti. Altılı masa diyorlardı hatırlarsanız. Birbirine benzemez, her biri başka yöne bakan birçok partiyi bir araya getirmişlerdi. Sırf karşıtlık üzerinden. Bir şey yapmak için değil, bir şeylere engel olmak için, bir şeyleri yıkmak için bir araya getirmişlerdi. Ama milletimiz, bu aziz millet basiretiyle, ferasetiyle güvenini yine Cumhurbaşkanımızdan yana, Cumhur İttifakı'ndan yana, AK Parti'den yana ortaya koydu. Aziz milletimize şükranlarımızı her defa olduğu gibi şimdi de ifade etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Bazı muhalefetten kişiler de sonradan şunu söylediler. İnsaf ehli diyelim kişiler. Dediler ki ya iyi ki kazanmamışız. Bu seçim sonrası yapılan bazı kapalı anlaşmaları, bir takım çekişmeleri, çatışmaları görünce bu memleketin hayrı için iyi ki kazanmamışız dediler. Bunu söyleyenler de oldu gerçekten. Bugün dünyanın zor bir dönemindeyiz. Bir taraftan savaşlar, çatışmalar, bir taraftan deprem, tarihimizin en büyük afetini yaşamış durumdayız. Diğer taraftan başka meselelerle pandemi sonrası hala toparlanamayan hususlar var. Onlarla uğraşıyoruz bütün dünya gibi. Bu kadar sıkıntılı bir ortamda dahi Türkiye büyümeye, gelişmeye, güçlenmeye devam ediyor. Bir taraftan ekonomimiz büyüyor. %4,5 geçen sene büyüme sağlamışız. İlk defa trilyon dolarlık ekonomiler arasına Türkiye girdi. Geçen yıl 1.1 trilyon doları aşan bir gelire, büyüklüğe ulaşmış olduk. İstihdamımız 32 milyonu geçti. İhracatımız 256 milyar dolara ulaştı. Bu gücümüzle geleceğe yürüyoruz. Kendi tankımızı, topumuzu, tüfeğimizi, kendi insanlı, insansız hava araçlarımızı yaptığımız gibi kendi uçağımız Kaan da ilk defa uçtu biliyorsunuz. Bunlar kendiliğinden olmuyor değerli arkadaşlar. Siyasi güvenle oluyor, istikrarla oluyor. Her zaman söylüyorum, bir kez daha altını çizelim.
Siyasi istikrarın olmadığı yerde, siyasi güvenin olmadığı yerde ekonomik gelişme de olmuyor, kalkınma da olmuyor. Bunlar bir arada gerçekleşen şeyler. Huzur, güven ortamı varsa bir ülkede, siyasi istikrar varsa o ülke gelişiyor, güçleniyor. Tabii ki bunlar bir anda olacak işler değil. Yıl yıl üstüne koya koya Türkiye gelişmiş ülkeler arasına girme mücadelesini sürdürüyor. 100 yıllık bir cumhuriyetimiz var. Şimdi ikinci bir yüzyıla girdik. Buna Türkiye yüzyılı diyoruz. Türkiye yüzyılında da inşallah ülkemizi dünyanın sayılı ülkelerinden biri haline her alanda getirme hedefimize adım adım yürüyoruz.